Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün neredeyiz? Bugün köyümüzdeyiz. Ee, şimdi Kevser yengem var bizim köyden. Onların şeyine gireceğiz. Ee, harımına. Harımından e, ısırgan otu toplayacağız. Oradan da Bozalan'a gideceğiz. Bozalan'da hem işlerimiz var hem Bozalan'da bugün pide yapacağız. Ee, küçük kendi yaptığımız fırınımızda, doğal fırınımızda pidemizi yapacağız. Ondan ısırgan otu lazımdı. Güzel bir pide yapalım. Hem de orada e, işlerimiz var. Böyle incirlerimizin dipleri çapalanacak. Çeşit çeşit işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Isırgan otlu bir pide yapalım dedim. Ben epey oldu yemeyeli, canım çekti. Isırganla da çok güzel olur. Bu ısırgan ana sadece harımlarda mı çıkıyor ya?
Öyle olmalı baksa. Ee,
Evde konuştuk biz bunu da harımlarda mı oluyor sadece diye.
aa,
Ne oldu?
elim ısırdı. Çok fena battı.
E, eldiven alsaydın ya sen eline.
Vardı ya. Sepetin içinde.
E, getir gel madem.
Ondan da geçecek mi bilmem. Ben naylon eldiven değil de kumaş eldiven. Faydası oldu. Isırmıyor artık.
Bu ısırganlar dişi mi erkek mi ana? Az kalın gibi duruyor.
Dişi.
Dişi mi?
O şeyinden öyle olmuş. Besili de ondan biraz da kartlamış da ondan o kadar acıttı. Taze olsaydı acıtmazdı.
<clears throat> Bunun zaten dişisi yeniyor değil mi? Pidelerde dişisi kullanılıyor.
Ee, erkeğini koparabilsen o daha lezzetli olur. Hem daha şifalıdır. Onu e, teyzem bir sene ayaklarında falan bir şişme kaşıntı oldu da onu haşladı da sardı da annem şifalı diye duydular da
Hmm.
geçirdi de iyi, iyi geldi herhalde. Ondan sonra bir daha olmadı, alerji gibi bir şey oldu. Kopardık süre çoğalıyor da. Şimdi bu kopardım ya, bu sürgünler büyüyecekler. Emine cam var mı? Harımlarda ters oluyordu, ondan mı oluyor bilmiyorum, bu harımlarda oluyor bu şey. Gene dışarıda da oluyor da iyice mevsimindeyken olur dışarılarda. Gene dışarılarda da ters, ters yerlerde oluyor.
Epey oldu mu?
Biraz yaptım. Bir, bir şey yapacağız ya. Böyle bastırınca. Bir tepsi yapacağız ya.
Evet, şimdi bozalanımıza geldik. Bozalanımızda da bayağı bir değişiklikler var. <laughs> Bunlar ne yaptın ha sen böyle?
Bunların kumunu araladım. Fırınları ortaya çıkardım. Bir de orada güzel güzel taşlar vardı. Götürüp atmaya kıyamadım. Bir tane ocak yaptım, atıverdim.
<laughs>
<laughs> İki, iki dakikada şık diye yapıverdim.
Ne güzel olmuş burası ya. Vallahi.
Rüzgardan yapamıyoruz ya, burası çok rüzgar alıyor. Hem yazın hem kışın. Bugün Allah'tan iyi de.
Aynen.
Böyle dokuzlarda bile gelirsen iyisin. on bir on ikiye geldi mi bir rüzgar başlıyor. O yüzden burayı dedim çevreleyeyim. Ee, burada da yemeklerimizi pişirelim dedim.
Vallahi burası bile çok güzel olmuş ya.
Bu güzelim taşları atmak istemedim. Kayrak kayraktı, güzeldi. Burada yığmışız biz, tarladan buraya atmışız.
Hı hı.
To- topuk olanlarını da götürdüm. Göçük evini oraya attım. Kayrak ve güzel olanları da buraya yerleştirdim. Böyle güzel bir şey oluştu. Bakalım burada da yemek yapacağım ben bugün. Ee, çıntar e, kızartması istiyordu Süleyman, ona bulanarak.
Hı.
Onu da yapan buraya gelmişken dedim evde yemek derdim olmasın. Asıl yapacağımız pide. Şimdi ısırganlı pideye başlayacağız gel.
Evet.
Bir de ben şey yapıyorum. E, Süleyman da onu yapacak. Dün yarım kaldı. Böyle incirlerimizin altını kazıyoruz. Böyle
Bunları neden yaptın? Bur buradaki nerede yapmışsın hep böyle.
şey su biriksin diye, etraftaki sular akıp gitmesin diye ondan arık yaptım.
Hmm.
Baksana bu incir sulanmış Süleyman, yeşil olmuş. Öbürlerinin dalı siyah görünüyor. Onu domuz amcam gazıvermişmiş. Şurası yeşillenmiş. Bak bu gar ilkbaharda bir fırlıyor, çok büyük oluyor.
Hmm.
Evvelki sene ben böyle gazdıydım. Bunlar da fidanlarımız çok büyük, güzel büyümüştü. Farkın, far, hatırlıyor musun?
Aynen güzel.
İşte ondan. Hepsine yapılacak yarısı var. Şu, şu alan var, gar çok değil.
Üst tarafı kalmış, alt tarafını hep yapmış annem. Güzel de olmuş bayağı bir.
üç dört gündür sürekli yapıyorum.
Sen geliyor musun hep ben yokken?
Geldim iki gün evde bir şeyler yaptım. İki günden sonra sürekli her gün sabahlan tin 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 tin.
<laughs>
Ondan sonra arkamdan bir şoför geliyor, beni alıyor bazen. Bazen olmuyor. Ama yürüyüşü de sevdim. Biraz rahatladım, yürüdüm. İyi oldu her gün.
Burası çok güzel olmuş ya. Burayı çok beğendim ben.
Onun yukarı sağlam bir duvar etmemiz lazım. Yoksa yine güçlü bir yağmur gelirse direkt doldurur kumu oraya. Gerçi bu Mustafa'm sürmeyecekmiş artık tarlayı. Biz de dikkatli bir şekilde sürerse, süre, sürdürürsek şey olmaz, kum gelmez.
Üst tarafı mı? Hmm.
Bir de buraya elletmeyelim Süleyman ya. Şu yemiş boşa gidecek ama çapasını kazarız. Traktörcülere şuralara e, şey yaptırma, orada bir düz bir alan oluşsun. Traktörcüler sürmesin orayı.
Gene burayı böyle alır ya.
Şöyle şöyle sürmesinler.
Fırından tarafa sürdürmeyiz de buraya alır. <clears throat>
Ee, şimdi başlıyoruz, gel bakalım. Hamurumuz kabardı. Önce doğrama işini yapalım.
Şimdi şey yaptık arkadaşlar. Otumuzu doğradık. Ot e, bir tane pideye göre çok fazla görünüyor ama öyle olmuyor arkadaşlar. Soluyor bu ot, çok e, fazla soluyor. O yüzden ne kadar fazla olsa o kadar güzel oluyor. Bir de çok lezzetli bir şey zaten, insan bolca istiyor içinde.
Aynen, bol olsun zaten malzemesi.
Bol olması daha güzel geliyor insanın ağzına geliyor güzel güzel. Et, et gibi tadı var arkadaşlar. Bize göre bu et, otun e, elimiz acıyor diye yememezlik yapmayın. Hem şifalı.
Aynen.
E, şey yapın, çok acımıyor işte, geçiyor. İlk zamanlar çok yakıyor da ilk e, yapar yapmaz sonradan e, yıkarken falan e, yakmadı benim elim. Mesela ilk ilk tuttuğumda çok yaktı da. Bir de ben ona eldivenle biraz ezdim, böyle ısırganlarını ezdirdim.
El eldivenle toplamalı ya. Eldivenle toplayınca şey olmuyor.
Ha. Bir de Avustur- Avustralya'dan e, e, sevgili seyircimiz bize hediye gönderdi. Biraz kaliteli bir şey. İçi deriymiş. <laughs> Ben kumaş şey olmaz diyordum.
Hmm.
Dediniz çikeleklerine orada bir de yapın dediniz. Bakın yapıyoruz artık. Bu pide çok kolay arkadaşlar. E, açma şeyden de bir farkı çok olmuyor. E, bolca yağ koyuyoruz şeyin altına. Hamurun altına. Isırgan otu da falan şey istiyor zaten, yağ istiyor.
Zeytinyağı değil mi? Godomuz yağı da. Kendi yağımız.
Hmm. Çiçek yağı da olur ya, bulamayanlar onu, onu da şey yapar. Her türlü yağ olur. Hamurumu,
Hamuru nasıl ayarladın hanım?
hamuru poğaça hamuru gibi yaptım. Bir bardak süt, bir bardak e, su. Ilık, bir buçuk bardak diyelim suyu illa e, şey yaptım. Ilıttım cezvede. E, sonra altına da böyle yarım çay bardağı yağ koydum. Tuz, birazcık şeker, maya. Şekeri de ma maya şey yapsın diye.
Ee, kabartsın diye şey yaptım. Koymasan olur.
Maya normal maya mı? Hani hazır maya mı?
Bakmaya. Kurumaya.
Hmm. Nohut mayası falan değil, değil mi?
Mm-mm. Nohut mayasıyla daha güzel oldu. Onu şey, her gün merasimle bir iş. Onu herkes her zaman yapamayız. O ekmek olduğunda olacak. Hamuru biraz cıvık yaptım. Çünkü nohut mayasında cıvık yapıyoruz ya biz. Öyle güzel oluyor diye. Ee, elimizi yağladık. Hamuru böyle elimizle bastırarak biraz açıyoruz, yayıyoruz şeyin içine.
Çok kalın olmuyor değil mi? Ana bir de bu pide.
Ne olmuyor?
Çok kalın olmuyor değil mi? Kalın oldu mu güzel olmuyor.
Ha, ince ince yaparsan daha lezzetli oluyor. İnce yapmaya uğraşırlar hep o yüzden. Bu galiba bura, bu Ege bölgesine e, ait desek bir şey, pide yapma usulü.
Zaten pide bile <clears throat> Yunanca bir kelimeymiş, biliyor musun onu?
Bilmiyorum.
Öyleymiş. Eskiden hani Osmanlı zamanında Yunanlılarla hep beraber duruyormuş bu şu Ege bölgesi falan.
Hı hı. Evet.
Ee, onlardan ge- geçme bir kelimeymiş.
Öyle ya şeylerimiz e, etkileşim. Dilden, gelenekten, görenekten. Mesela sav- çok savaş olan yerler çok fazla kültür, kültürel gelişim sağlıyor. Neden? Çünkü savaşıp da oraya gelen insanlar onlara şey getiriyor. Medeniyet getiriyor, şeyler getiriyor, kolaylıkları görüyorlar, şey oluyorlar.
<clears throat> Hatta şey bile gırgır geçer, biliyor musun onu bilmiyorum. Bizim yemeklerimizin ba- bazı adları da birmiş. Onlar da aynı yemekler ve aynı isimleri koymuşlar. Hani eskiden hep beraber olduğumuzdan. Ee, mesela şey Recep İvedik'te bile yarışmada <laughs> Caciki diyor cacığa. Yarışmada ca- en güzel yemeklerinizi tanıtın diyor.
Aa.
Lan o bizim cacık diye. <laughs> Bizim cacığı kullanmış diye ismini Recep İvedik.
<laughs> O bizim şeyde ya, değil mi?
Hmm.
Çok zeki bir insan. <laughs> Ne yapsa buluyor.
Daha vardı no sarma da diyor değil mi?
<clears throat> Hmm.
<laughs> Sarma da bir şey diyor.
Baklavaya da diyorlardı galiba, baklavaki diyor. <laughs> O bizim baklava ve bizim baklava o diyor. Bizim baklavaya çalışlar diyor. <laughs> İşte öyle yemek isimlerimiz de varmış. Bu pide ismi de oradan gelmeymiş diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam. Belki bizimdir, gene onlar bir şekilde kullanıyorlardır. Veyahut da ortak bir kelimemizdir. Bir öyle çok olmuş değil mi? Hani sen özellikle Arapça da falan biliyorsun.
Aa, bizim yüzde seksen bile Arapça konuştuğumuz kelimeler.
<clears throat> Arapçadan da çok kelime gelmiş. Farklı Farsçadan da gelmiş.
Ben biraz Arapça Arapça e, öğrendim. Ondan sonra bir tane öğretmenim şeydi, Afgan'dı. O kendi dili de şeydi, Farsçaydı. Ee, biraz dedim nasıl bir şey bir bakayım diye biraz onu da şey yaptım. Ee, hane, peder gibi şeyler de e, Farsçadan gelme.
Hmm.
Yani zaten İngilizceden de çok etkilenmiş.
Zaten işte eskiden beridir biz bir hep beraber yaşadığımızda, büyük bir toplum olduğumuzdan illaki etkileşim oluyor.
Hı hı.
Evet, fırınımız hazır artık. Sıcaklığı gayet iyi. Üstü bile bembeyaz oldu bakın. Tavanla üstü beyaz oldu mu sıcaklığı güzel demektir. Şimdi pidemizi koyacağız.
Altı yeterli mi?
Yeterli.
Yukarı kaydılar var.
Nasıl?
Aşağı koydum olmadan onu.
Bir yandan mantar da yapıyoruz. Ee, una bulayıp o şekilde mantar yemeğimizi de yapıyoruz.
Bunu çok tavsiye ettiler. Ondan yapıyorum bakalım. Irgat yengen yemiş, teyzen de yapmış, teyzen yemiş, çok güzel oldu dedi. Ondan böyle yapasım geldi garille bunu.
Hmm.
Bir de çay pişireceğiz zaten ya, bu ocağı yaktık ondan.
Aynen. Pidenin yanında çay olmazsa olur mu ya?
Evet. Ocakta çay pişiriyoruz. İki dakikada da kaynadı.
Evet, pidemizi açıyoruz galiba. Pidemiz doldu. Güzel afiyetle yiyelim. Ondan sonra iş başı yapalım gari.
Güzel olmuş mu ana?
Hmm. Bu fırın gerçekten elektrikli fırınlardan bile daha güzel kızartıyor.
<laughs>
Övünmüyorum, görüyorsunuz. Bu da sen arka tarafa koyuyorsun hemen oraya koy.
Ne güzel kokuyor değil mi ana, mis gibi.
Hmm. Kokular birbirine karıştı galiba. Ben de mantarın kokusuyla bunun kokusunu ayırt edemiyorum.
Oo.
Evet. Bol otlu.
Özlemişim be. <laughs> Çok güzel olmuş vallahi ana. Eline sağlık.
Hmm. Afiyet olsun.
Evet şimdi e, şeyimizi yemeğimizi yedik. Yukarıki hmm, aşı şeylerimize de, incir fidanlarımıza da böyle yapacağız. Bunları yaptırdık bir. Bunlar hani suyu daha mı iyi aldıracak gari?
Evet, bunun domuz amcam olmazsa bak şuraya aşağı gelen su doğru onun dibine gidecek. Bunu biz daha önce daha YouTube'a bile başlamadan önce Alanköy'deki zeytinlerimize yaptırdık.
Aynen.
Ondan sonra bu sene de e, terasta emmimin zeytinlerini gördük. En güzel zeytinler onlar yetiştirmiş. Onlar da böyle yapmışlar.
<laughs>
Onlar da böyle yapmışlar.
Bir de geçen sene de bu ağacımızdı değil mi? Ama bu ağacımıza da yaptırdık.
Evet.
Bu ağacımız da ölmek üzereydi.
Vacip.
Canlandı, direldi. Şu an çok iyi.
Aha. Bak ondan sonra birden yaprak çıkarmaya durdurdu. Zeytin kış gününe bile düzelmeye durdurdu. Orada da var bir tane hasta ağacımız, ona da yapacağız Süleyman onu.
Yapalım.
Bakın bura, burada çok iş var aslında. Hiç iş yok gibi görünse de her yerde iş var. Her yer.
Şimdi daha çok su alması demek, bunun kenarlarından daha çok su alması demek, dibinde daha çok e, su toplayacak ve daha çok nem olacak. Bu ağacımız tıpkı öyle olmuştu. Buna da böyle kocaman bir arık sistemi yaptırdık. Burada da bekletmiştik. E, tabii ters falan da atmıştık. Hayvan gübresi falan da atmıştık. Ama bu ağacımızı görmeniz lazımdı. Yani geçen sene daha yeni abone olanlar bilmez de daha önceki abonelerimiz bilir. Bu ağaç resmen kurumak üzereydi. Kıpkırıydı böyle, yapraklar falan hiç yeşil değildi. Çok kötü bir haldeydi. Bunu kurtardık. Güzel de oldu. Hem öğrenmiş olduk, bilgilenmiş olduk. Ee, incir fidanlarımıza yapmıyorduk biz bunu, nasıl olsa arası sürülüyor diye. Annem bu sene onlara da yapalım dedi. Zaten
Evvel sene yaptım, geçen sene yapmadım.
hmm,
Geçen sene sen şeyle çapa motorunla şey yaptın. Kazdın.
evet.
Bu sene ben böyle çukurunu açasım var. Çünkü bunun çok işe yaradığını düşünüyorum. Çünkü buraya su birikecek birikecek. Derinlere doğru su gidecek. Yazın da o su hala orada olmuş olacak.
Aynen.
Böyle dümdüz olunca akıp gidiyor.
Su daha çok bekler böyle ya, çok faydası olur kesin.
Köklerini fazla kazmıyorum ya, çok yakın Süleyman, kökleri geli geli veriyor. Kazınca.
Daha dibinde de vardır da gene dikkat etsin.
Hmm. Orada bir armut ağacımız var. Kocaman oldu. Kocaman ağaç oldu. Diğerlerini geçmiş. Ee, onun kanalda bebeklik hali var. Görebilirsiniz arkadaşlar. Mehmet Ali bu da şey aşılar veriyor Süleyman. Ee, az önce onu düşündüm ben. Küçücük kalem kadar boyu varken şimdi iki üç metre olmuş.
Evet, burada işimiz bitti. Şimdi köye doğru gidiyoruz gari evimize. beş altı tanesi kaldı. O beş altı taneyi de ileride yaparız zaten, gelen giden başı. Ee, şey de yapacağız daha yolda giderken odun da toplayacağız. Sağdan soldan kuru odunlardan falan toplayacağız. Yolun kıyında sağında solunda varsa arayacağız bir. Ondan biraz erken dönüyoruz. Normalde kalsak yapsak daha yapılırdı da. Ondan biraz erken dönüyoruz. Annem de buraya şey yapmış. Kapısına. İncir ağacını da yapmış.
Bakın gerçek yaprak koydum.
Göstersene bir anı.
Böyle koydum, kenarlarını çizdim orta yerine. Bunlar da incir oluyor.
<laughs>
İstediği ablasının biri kimdi bilmeyen. İncir ağacı da alsın demiş.
Aynen. Yorumlarda vardı değil mi?
Evet, derhal yapıldı.
Evet.
Benim aklıma gelmemişti. Güzel fikir oluyor bak bu. Bir başkasının farklı farklı fikirler ortaya çıkınca. Hadi gidelim.
Gidelim.